Geldik Beşyol'a arkadaşlar. Beşyol'un bir çatında duralım. Böyle bir manzaraya bakın. Bir yön tayini yapalım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Dertsiz yüreğimi yakmaz olaydım.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's
Olaydım seni sevmez olaydım.
Buralardan. Nasıl çıkacaksın dik yukarı?
Aynen.
Ben çıkarım valla.
Yok burada. Ha bak burası.
Ben de çıkarım. Evelallah.
Bu kestane yumruk gibi olur.
Derelerden, tepelerden toplarız o kestaneyi.
Vallahi bunlar çok dar. Duracağım komşu da. Birisi gelir şey yapamaz.
Uçurumlardan.
Şurası nasıl aynen bak geniş.
Bak şu derenin içlerinde falan da olabilir belki de. Ağacı görünmüyor ama ay nasıl uçurum.
Görmüyor vallahi. Geçer buradan tır geçer ha.
Dikkat et.
Geçer geçer o kadar da şey değil.
Durduk mu şimdi?
Her şeyi koyalım. Önce tertibatımızı.
Ta ortaya.
Arabayı park eder etmez ilk kestanemizi topluyorum. Gayet de güzel Feridun, büyükmüş.
Biz bir şey biliyoruz ya duruyoruz oğlum.
Aa, işte böyle dökülüyor. Şu kestanenin kozağı bakın dikenli.
Bir açık oluyor böyle fazla mı?
Bilmeyen arkadaşlar var çünkü. Dikenin içinden kozaklar olunca açılıyor ve dökülüyor.
Aynen aynen. Ya manyak.
Aslında bir tane sopayla şöyle gazelleri kaldırmak mantıklı. Özlem komşu kaybolma. <laughs>
Kaybolma ihtimali yok zaten. Sadece bu şey var.
Ha bak motor geliyor. Bir de çiçek. Tavşan topu.
İrfan, niye atıyorsun üstüme ya?
<laughs>
Ulan yukarıdan mı üstü sen mi attın ne yaptın sen? Ulan babamı vurdu ya.
Ya sana niye atacak ya sen de?
Burada da Allah Allah dedim ya.
Aa bak. Bak arkadaşlar.
Ya benim mi olur kızım?
Eldiven takacağım ben şimdi. Birazcık size göstermek için çektim.
Kız kızdım atabilir yani.
Bak şuradan şöyle çıkarttım. Şunun içinde var mı acaba?
Çamur oldu benim çanta ya.
Bak bu da kestane goza. İçinde kestane var ama onu şu an açamayacağım. Neyse ben şimdi kamerayı kapatıp hızlı bir şekilde kestane toplamaya şuraya yukarı doğru, ormanın derinliklerine doğru kendimi bırakacağım. <laughs> Feridun, buraları sen mi topladın? Hiç kalmamış. Nasıl batıyor dikenler? Bakın. Öyle bakalım. Şimdi ben kapatayım. Görüşürüz. Orada yukarıda birazcık bulduk arkadaşlar. Ben aşağı indim şöyle. <laughs> Bizimkiler yukarıda kaldı. Acaba şu dereye insem mi? Buralarda olabilir mi diye bakıyorum. Ağaçları var. Bu gördükleriniz hep kestane ağacı. Kaz Dağları'ndayız bu arada. Bakın şakır şukur rüzgar estikçe dökülüyor kestaneler. Şöyle arabamızı park ettik. Şimdi arabaya binip biraz daha uzaklaşacağız. Böyle yol kenarlarında gördükçe durup herhangi bir yere inip toparlayacağız, toplayacağız bakalım. Sizlere de kısa kısa çekim olsun. İnşallah severek beğenerek izlersiniz. Bakın bu kestane nerelerden toplanıyor arkadaşlar. Ta yukarılardan indik. Bakın. Şu şeymiş, bozukmuş. Biraz iri bir ağaç denk getirdim. Çok yorucu ve çok terledim. Ormanın her yeri insan kaynıyor. Her yerden ses geliyor. Evet, piknik yapıyoruz.
Ben de çekiyor mu?
Çekeyim hadi, çok ısrar ettin. Şimdi yorulduk, öğlen molası.
İkindinin de mola yapacağız mı?
Boş yapma.
<laughs> Öğlen molası diyor. Allah Allah. Mola moladır. Öğlen akşamı mı olur?
Şunların güzelliğine bakın.
Allah kalırsa hiç beklemem.
Bekle beni de, bekle beni de. Dur dur dur.
Dur dur dur.
Dur.
Vallahi istersen azıcık sola gidelim.
Pikniğimizi yaptık. Haydi bakalım. Bismillah. Saat 1.
Yerim ben
1 geçti mi Özlem?
Hı hı, 1:12.
1:10 geçiyormuş.
Aha.
Aa, ne geliyor?
Namussuzlar.
Ordu geliyor.
Dur var oradan geçsin.
Öyle yapacağım.
Ordu geliyor yavaş yavaş. Çık çık dayı, biz çıkamadık, sen çıkarsın belki.
Bakalım bunlar çıkacak galiba hala.
Bunlar çıkacak.
Herkes böyle gidiyor ama. Bir taraf yok mu acaba? Sen nasıl diyorsun?
Karambole dönüyor insanlar ya. Burun dönecek.
İstersen bir azıcık ilerle.
İlerle bakalım ya. Yoksa döneriz.
Nereye istiyorsan oraya dön.
Bunun dönecek galiba.
Orman geniş. Şuraya indim ama yok orada.
Altı üstü. Öyle mi?
Manzara nasıl? Yılın ilk mantarını bulmuşumdur. Şu dayını da çekeceğim.
İnanmam. Bak. Bak hadi böyle.
Evet, ormanda gözün görebildiği yer insan arkadaşlar. Bakın yılın ilk mantarını ben buldum.
Kim buldum?
Kestane de böyle buldum. Şu kurtulmuş bak.
Oo, <laughs> buldum kestaneler de kurtulmuş.
Nasıl ama? Ya kurtulmuş.
Hani ya baya büyük seninki ne? Benimki ufak ya.
He? Hani seninkiler? İyi gene. İdare eder. Oh, zor çıktık ama dereyi ha. Halimizi bir görseydin.
Hı?
Mahvolduk. Ta aşağıdan çıktık arkadaşlar.
Nasıl?
Bu yoldan gitmedik mi diyorum.
Nereye?
Arabayla gelip nereden çıktık? Yukarıdaki.
Evet, biz kestane toplamaktan geldik arkadaşlar. Tam biz geldik. Bir yarım saat sonra da yağmur bastırdı. Tam zamanında gelmişiz. Kaz Dağları'na aslında biz oradayken yağsaydı kestane dökülürdü yere ama dökülse bile toplayamazdık. Çünkü çok yağmur yağıyor. Bilmiyorum oraya da yağıyor mu. Bu arada bu kadar kestane bulduk. Şöyle göstereyim size de. Şöyle göstereyim balkona. Ay burası aç. Şurasını iyi kapatmam lazım. Şey girmiş. Bu iyi kapanmamış. Buradan su girmiş. Neyse onu ayarlarım şimdi. Bayağı da bulmuşuz arkadaşlar. Bakın yine. Bu ıslanmış burada. Şöyle bu kadar bulduk kestane. Bakın. Gayet büyük, iri. Bir sürü kestane bulmuşuz. Şöyle göstereyim. Bakın. Bunlar tek tek dağlardan, tepelerden, derelerden toplandı. Şimdi yağmur da yağdı. Şu yağmuru seyrederken dedim size de bir merhaba diyeyim dedim. Çiçeğimin güzelliğini görüyor musunuz?
Şu sepetlerim de ayrı bir renk kattı oraya. Şöyle içine bir tanesinin içine mısır vardı. Dedim şöyle aksesuar <laughs> amaçlı şimdilik dursun. Buna da biber atmışım bakın, acı biber. Kurusun, bunları da seneye ekerim, tohumunu alırım. Ay ne kadar güzel olmuş çiçeğim. Emine arkadaşım vermişti bunu bana. Yani şöyle küçük bir tane kırmıştım, kocaman oldu. Onu da bu sepetin içine böyle saksısıyla oturttum. Resmen sel akıyor arkadaşlar. Şöyle biraz yağmuru izleyeceğim. Bir de eşim çay demlemiş gelince. Yağmuru izlerken bir yandan da sizlerle günün kapanışını yapalım. Çünkü ben bugün kameraya hiç çıkamadım. Aşkın gözyaşı çiçeklerimi görüyor musunuz? Şunlar aşkın gözyaşıymış. Bakın. Şöyle bir netlese. Heh. Şunu da kız kardeşimden getirdim ama bununkilerde açılık yok. Bakın benimki ne güzel açmış. Bak şurada da var. Çok güzel. Burada balkonu sevdi. Bu arada çok şimşek çakıyor arkadaşlar. Karşıdan şöyle şu güzelliği seyretmek. Balkonun kapalı olması çok güzel. <laughs> Ama şu kenarı ben hemen bir kapatıp geliyorum arkadaşlar. Oradan böyle su sızmış. Turşularım da orada böyle. Bir şey yok, şöyle çiçeklerimin arasına oturdum. Sizlere de bir kapanış videosu olsun dedim. Biz kestane toplamaktan geldik. Bugün güzel spor yaptık. Yani derelere bir in zaten çıkmak imkansız yani, o kadar öyleydi. Yağmur eşliğinde çıktım. Yani balkonu iyi ki kapattırmışız. <laughs> Eşim sıkılıyor bazen böyle kapalı ortamı sevmediği için. Ben de ona diyorum ki sen diyorum arka balkona geç o zaman. Hani istersen arka balkonda yani orası açık olduğu için oradan sen o şekilde, hani orayı kapattırmayı düşünmüyorum. Sen orada diyorum hani birazcık otur. Böyle kapalı, yani en azından ıslanmıyor buralar, iyi oluyor. Eşim de çay demlemiş. Hemen gelir gelmez çay koymuş ateşe. O da kaynadı. Demlemiş. Şimdi ben süpürge tutacağım. Kaç günden beri süpürge tutamıyordum. Şimdi birazcık temizlik yapayım. Yani hiç de temizlik yapasım da gelmiyor. Yani yoruldum ya çok. Komşularla gitmiştik biz. Yani komşumla gittik. Alt komşumuzla gittik. Güzelce gezdik, tozduk. Piknik gibi böyle sabah kahvaltımızı orada yaptık. Çok güzel oldu yani. Güzeldi. Değişik bir gün oldu bizim için de. Öyle bakalım.
Şöyle biraz da kuru yemiş almıştım. Eşim yiyordu. Eşimin önünden birazcık almıştım da. Nasıl sel gidiyor arkadaşlar. Ay bir yerden koluma su geldi. Şu şeyden giriyor herhalde. Şurada şey var ya, boru. Borunun oradan giriyor büyük ihtimal. Yarın yağışlı diye biliyordum ama. Ay nasıl güzel yağıyor. Sizlere de biraz şöyle sizlerle birlikte seyredelim yağmuru. Videomuzu kapatacaktım. Ben bir baktım ki videomuzun içeriğinde hiç size merhaba dememişim. Yani böyle yüz yüze gelmemişiz. Dedim bir çay içerken merhaba diyeyim dedim izleyicilerime. Bu arada yeni gelen takipçilerim hepiniz hoş geldiniz. Kanalımı yeni keşfedenler olmuş. İnşallah keşfete düşüyordur benim kanal. Yani YouTube benim kanalı keşfedemedi henüz. Arabamız o kadar tozlanmıştı ki arkadaşlar. Tabii yani ister istemez tozlu yola gittik, dağa gittik. Orada da böyle toz kalkıyor yani. Bir de o kadar kalabalık ki nasıl kalabalık böyle. Yani iki adımda bir araba, iki adımda bir insan var. Yani böyle çok toz oldu. Tozun dumanın içinde kaldı. Beyaz araba siyaha döndü resmen. Şimdi yağmur da yağınca arabanın dışı güzelce yıkandı. Eşime diyordum arabayı yıkat diye. Şimdi dedim ki yağmur güzel yağıyor dedim. Araba senin yıkandı dedim. Çok güzel yıkanmış, hiç tozu kalmamış, iyi olmuş. Şimdi bir de içini de biraz böyle sileriz, temizleriz. Islak mendille falan. Kadın yağmurda ıslandı. Sizler nasılsınız arkadaşlar? İnşallah herkes iyidir, hiçbir sorun yoktur. Biz de işte ben bugün gitmedim elma toplamaya. Yarın da gidemem. Pazar günü de bir akrabamızın asker mevlütü, yani asker pilavı öyle yemeği varmış. Oraya davet etti. Şimdi o da akrabamız yani. Onun için ben de gitmedim. Yani gitmek istemedim. Yarın da gitmem büyük ihtimal. Çünkü oraya gideceğim. Dayımın torunu yani askere gidecek. Yani bir doğuyor bir büyüyor insanlar. Yani doğduğunu biliyoruz. Şimdi büyüdü, asker oldu mesela. Zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Biz bu evi almadan önce mesela ilk taşındığımızda Ecrin Su 3 yaşındaydı. 3-3,5 yaşlarındaydı.
Yani hep diyordum işte Ecrin Su 13-14 yaşına girdiğinde bizim kredimiz bitecek. Çünkü 10 yıllık kredimiz vardı. Ecrin Su 13 yaşına girecek de ben 34-35 yaşında olacağım, kredimiz bitecek falan diyordum. Yani Ecrin Su 14 yaşına geldi. Kredimiz bitti. Yani zaman nasıl geçti gerçekten hiç anlayamadık yani. Yalan dünyada zaman bir şekilde geçiyor. Öyle ya da böyle. Önemli olan anı yaşamak. Yani şu anı yaşamak. Böyle kafaya takmamak hiçbir şeyi. Yani burada şu an şurada oturup bu yağmuru seyretmek, çayımı alıp seyretmek bile bana mutluluk veriyor yani. Öyle çok büyük bir şeyler de gözüm yok yani, öyle söyleyeyim. Şu kavanozlar vardı, salça şey kavanozları, komposto kavanozları falan. Onları bir poşet doldurdum, çatıya çıkacak. 10 kadar kavanoz. Onlar çatıya çıkacak. Bu kestaneyi de nereye koysam ben bilmiyorum. Çok uzun süre durduğu zaman kurtlanıyor arkadaşlar. Dün bir arkadaşa sordum işte de orada o da dedi ki kuma göm dedi. Yani kumda olduğu zaman kestane dedi bozulmaz dedi. Bakalım bir şeyler yapacağız onu. Zaten ben şimdi ondan anneme, kız kardeşime, bizim geline falan veririm. Ya böyle çok aman aman bir kestane yok arkadaşlar. Eskiden ben hatırlıyorum. Çocuk yaşta böyle Ecrin Su'nun yaşlarındayken annem babam falan gitmedi. Bizim böyle köylüler toplu giderdi mesela birinin arabasıyla. Öyle ben de gitmiştim. Bir çuval kestane topladığımı biliyorum. Hani çocuğum da mesela 13-14 yaşındayım, bir çuval kestane böyle toplamıştım. Hatta insanlar, köylüler şaşırmıştı. Sen nasıl bu kadar bir çuval topladın diye. Yani ne bileyim. Şimdi yok artık, o eski kestane ağaçları kurumuş zaten hep. Bakıyoruz ağaç, kocaman ağaç kurumuş yani. Yok yani şu anda öyle. Eskisi gibi yok. Çok geziyorsun, çok aşırı böyle derelere, tepelere tırmanıyorsun ki anca yani böyle az bir şey buluyorsun. Hani bir kilo oradan, yarım kilo oradan, böyle böyle hani. Gerçekten o kadar uçurum ve derelere girdik çıktık ki hani halimi görseydiniz, telefonu yanıma almadım. Zaten çekmeye vaktim de yoktu. Tam bir maceraydı yani bugün. Mantar da bulduk. Komşum buldu bir tane, ben de bir tane buldum.
Öyle. Yani çok güzel öyle şırıl şırıl dereler akıyor. Kestaneler yukarıdan tapur tupur böyle dökülüyor, dökülmesi. Şimdi bu yağmurdan sonra komple inmiştir yani. Ya böyle çok huzur verici. Ben bilmiyorum hani ormanı, dağı, doğayı daha çok seviyorum. Öyle işler de bana hiç zor gelmiyor mesela. Alışkın olduğum için belki de. Hani o kestane toplamayı oraya dereyi kimse inmez yani. Ama biz oraya girip o böyle yorgunluğu çekmek yani benim hoşuma gidiyor yani o bana zor gelmiyor. Tırmandım resmen böyle dağcılar gibi. <laughs> Düşe kalka yuvarlana halimizi görmeniz lazımdı. Neyse canlar, bugünkü videomuz da bu şekilde olsun. İnşallah severek beğenerek takip ediyorsunuzdur videolarımı. Yeni gelen abonelerimiz hepiniz hoş geldiniz kanalımıza, buradan topluca hepinize. Öyle kısa kısa günlük vlog kanalı zaten burası. Kısa kısa sizlere çekim yapmaya çalışacağım. Eğer takipçilerim çoğalırsa daha sık sık çekimler yapmaya çalışacağım. Mesela bugün ben o dağdaki o düşe kalka hallerimi de çekebilirdim. <laughs> O yamaçlarda tırmanışlarımı da çekebilirdim. Ama yani bunun için çok biraz böyle büyük bir aboneniz olması lazım. Mesela 40-50 bin abonen olacak ki onu çektiğine değsin yani. Onun için yani 2000-3000 abone için de yani o kadar zahmet gerçekten insan hani göze alamıyor. Orada çünkü telefonunun düşüp kırılması ihtimali var. Çok riskli yani. Telefonunu düşürüp kaybetme ihtimalin var. Ne bileyim. Bu ve buna benzer şeyler yaşanma ihtimali var. O yüzden riski almadım ve telefonumu arabada bıraktım. O şekilde indim. Öyle bakalım. Duruma göre olursa olur yani, artık olmazsa da çok fazla zorlamayacağım yani, olduğu kadar olmadığı kadar. Artık ben her şeyi akışına bıraktım böyle. Hani bir şey olmuyorsa onda da bir hayır vardır şey düşüncesindeyim. Ki görüyorum da zaten oluyor da. Nasip kısmet diyelim. Yeni videolarımızda görüşürüz inşallah. Çiçeklerimle size hoşça kalın diyeyim, elveda diyeyim arkadaşlar. Bu arada çiçeklerim de kurumuş. Bakın şu çiçeğim çok kurumuş. Buna su vermem gerekiyor. Yeni videolarımızda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben şimdi süpürge yapacağım. Temizlik yapacağım. Bulaşıklarımı toparlayacağım. Çocuklar sabahtan beri yemiş yemiş koymuş. Öyle bakalım. Biraz temizlik yapayım. İster istemez. Canım hiç istemiyor ama. Bir de oralarda böyle kuymak falan yaptı komşum. Bir kuymak yaptı bize. O kadar güzel oldu ki.
Harika oldu. Onu size shorts videosu olarak çekeceğim. Bir gün de sizlerle denemek istiyorum. Dubai çikolatası yapalım. Ben malzemelerini alayım. Henüz elimde malzemesi yok. Onu bir gün sizlerle denemek istiyorum. Onu merak ediyorum. Dubai çikolatası <laughs> biliyorsunuz bu aralar çok meşhur. Onu yapalım. Bakalım nasıl olacak. Yeni vloglarımızda görüşürüz o zaman. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.